Faturalar toplu olarak Excel'den nasıl alınır? Sol panelde her modülün altında bulunan rapor modülüne tıklanır, ardından şablonlar sayfasına gelinir. Yeni butonuna tıklanarak yeni şablon oluşturma adımına geçilir. Öncelikle başlık girilir, ardından sol tarafta bulunan kolon başlıklarından hangisinin gözükmesini istiyorsanız sağ tarafa çekerek ekleyebilirsiniz. Yalnızca sağ tarafa çektiğiniz kolon başlıkları Excel'de gözükecektir. Sağ tarafa çektiğiniz kolonların sıralamasını kendi içinde değiştirebilirsiniz. Şablonu kaydettiğiniz zaman girdiğiniz başlıkla listede gözükecektir. Listede şablonunuzu bulup sağ taraftaki işlemler kısmından Excel raporu hazırlaya tıklanır. Başlık açıklaması girilir, ardından rapor hangi mail adresine iletilmek isteniyorsa o mail yazılır. Dosyayı indir butonuna tıklanır. Ardından inen Excel dosyasında faturalar listelenir. Burada fatura detaylarını görüntüleyebilirsiniz.